Tabii onlardan bugün genç olanlar var ama ümitlerde devam edenler var. Şimdi onlara takviye ile beraber daha güçlü bir ekip oluşturacağız. Bu geleceğimiz, yani bu çocuklar 2032'nin olimpiyat katılacak sporcuların seçmesi gibi düşünün. 2032'ye hazırlık gibi düşünün. Şu andaki hedefimiz bu. Asıl bu yıl biliyorsunuz ki Paris Olimpiyatları. Hedefimiz orada şu anda 9 kotamız var. 9 kotayla beraber inşallah hem bu sayıyı arttırıp hem takım olarak yarışmak hem de şu anda bu hafta Portekiz'e takımımız oradan Paris'e geçecek, Paris'ten Japonya'ya geçecek, Japonya'dan Özbekistan'a geçecek. Takımımız Türkiye'ye dönüp inşallah 2024'ün en iyi şekilde hazırlığını yapıp Paris Olimpiyatlarında 20 yıldır alınmayan olimpiyat madalyamızı alıp bu yıl inşallah o olimpiyat madalyasına katılacak bir ekibimiz var. Ayrıca de görme engelliler biliyorsunuz ki bizlere bağlandı. Şu anda 10 tane kotamız var. Orada var. Şu anda yani planlamamız 2024'te çok yoğun. Bu yaş grubuyla özellikle başladık. Onların uzun bir dönemi var. Ama bunlar için bizim olimpik kadrolarımızın en iyi şekilde olimpiyata hazırlanıp Paris Olimpiyatlarında hasretimizi gidererek olimpiyat madalyasını almak istiyoruz. Bütün uluslararası madalyalara söz sahibi olduk. Yani judoda yani Avrupa Şampiyonu ve Dünya Şampiyonası, EYOF, Akdeniz Oyunları, İslam Oyunları, bunlarda gerçekten büyük başarılar imza attık. Hiçbir zaman bir yılın altında kalmadık. Hep bir yılın üstüne çıkarak devam ettik. Şu anda elimizde 14 tane olimpik kadroda sporcumuz var. Bununla beraber hazırlayacağımız, hatta şimdiden hazırlayıp 2028 hazırladığımız bir ekip var. Yani yaş ortalamamız 20-21 yaş ortalamamız. Bu da şu anda gelecek adına söz sahibi olmamızı sağlıyor. Biz o yüzden diğer federasyonlar, diğer branşlar gibi her konuda, her yerde, her platformda iddiamızı sürdürüyoruz. Hani bugün olimpiyat için kotalarımızı söylediğimiz zaman 9 tane kota çok kolay bir şey değil judoda. Ama şu anda bunu konuşabiliyoruz.